Arkadaşım hadi gel top oynayalım. Hop. Sen de bana at.
Evet.
Ay düşüyor düşüyor düşüyor. Dur ben getireyim. Getirdim. Hadi. At bakalım bana topu. Hop.
Evet.
Hadi sen de bana at arkadaşım.
Tamam.
At bakalım.
Ay.
Ay bu biraz büyük top ama çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş. Hadi at bakalım.
<laughs>
Ay at bakalım.
Ay. Düşüyordu.
Ya gözlüklü nasıl atıyorsun gözlüklü ya?
<laughs>
Gözlüklü hadi at bakalım.
Tamam.
La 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 la. Ay yine kaçtı ormana. Getirdim. Na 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 na.
Nay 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 nay.
Na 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 na.
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba merhaba arkadaşlar.
Efendim.
Çok yoruldum. Ormandan geliyorum. Ormanda yangın çıkmış arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımız kaçmaya çalışıyor. Ben de buraya geldim. Burası neresi böyle?
Bir köy.
Burası kimin köyü böyle?
Bici.
Aa, ne kadar güzel bir köyünüz varmış. Çok yorulmuşum. Ay ne olur bize yardım edin. Ormanda
Su vereyim mi?
Yok istemiyorum. Ormanda arkadaşlarımızı kurtarmamız gerekiyor. Lütfen bana yardım edin. Ormana gidelim. Arkadaşlarımızı kurtaralım olur mu?
Olur.
Hadi ben size göstereyim de gidelim hadi. Gel. Na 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 na. Bakalım. Bakın. Ay arkadaşım. Arkadaşım kalmış burada. Aa, kedicik arkadaşım. Bunu sizin köye götürebilir miyiz?
Evet.
Hadi götürelim, arkadaşımızı kurtardık. Kedicik, kedicik uyan lütfen. Lütfen uyan.
Uyandım. Ne oldu?
Üstüne bir su dökelim de biraz kendine gelsin. Heh. Kedi iyi misin?
İyiyim.
Ay seni kurtardık çok şükür. Ay arkadaşlar burada kocaman bir yumurta var. Aa inanmıyorum, ne kadar büyük bir yumurta.
Evet.
Şirin Baba'ya haber vermeliyiz. Böyle bir yumurtanın olduğunu.
Evet.
Hadi gel gidelim. Baba, Şirin Baba. Ormana gittik. Ormanda bazı arkadaşları kurtarıyorduk. Kurtarırken bir de neyi görelim? Kocaman devasa bir yumurta. Böyle bir yumurtayı ömrümde hiç görmedim. Ne olursun gelip bakar mısın? Oo, sakin ol gözlüklü. Ne oluyor ya? Bir gidip beraber bakalım. Haydi.
Haydi ben seni götüreyim Şirin Baba. Beraber gidelim. İşte Şirin Baba, gördüğümüz devasa yumurta bu. Bakar mısın nasıl?
Bak.
Evet. Evet Şirin Baba, işte ben yumurtanın başında bekledim. Sizi gelsin diye, bu yumurtayı kimse almasın diye ben burada bekledim. Bakar mısın nasıl büyük yumurta? Aa, inanmıyorum. Böyle bir yumurta hayatımda hiç görmemiştim gerçekten. Bu galiba büyük deve kuşu yumurtası olması lazım.
Evet, evet diyor yumurtacı.
Hadi açalım da bakalım bir. Acaba nasılmış?
Açayım mı?
Bakalım nasılmış. Hadi. Hadi bakalım beraber açalım.
Tamam.
Şirin Baba yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam. Ben de yardım edeyim. Hadi hep beraber el birliğiyle açalım arkadaşlar. Ben de yardım ederim. Ben de.
Hadi yardım et.
Şirin'e de yardım etsin. Haydi bakalım.
Ben de yardım edeceğim.
Evet, herkes yardım etsin. Yoksa bu koca yumurtayı nasıl taşıyabilelim?
Evet. Ben de yardım ediyorum. Uy, açabildim.
Evet, açılıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, açılıyor.
Ben açtım.
Burada.
Tamam.
Evet, hep birlikte açalım arkadaşlar. Haydi. Açıyoruz. Açılıyor. Çok büyük bir yumurta açılıyor. Ne kadar zor bir yumurtaymış ya.
Evet.
İşte. Oo, gülen yumurta.
Evet, hadi.
Bakalım yumurtanın içinden ne çıkacak?
Bakalım.
Oo, bu nasıl bir yumurtaymış böyle?
Aç, aç bakalım.
Acaba içinden deve kuşu mu çıkacak bunun? Çok merak ediyorum Şirin Baba. Oo Şirin Baba, araştırmalarıma göre bu yumurta deve kuşu yumurtasıymış.
Evet.
Evet gözlüklü, ben sana demiştim zaten. Açalım bakalım hep birlikte. Oo, bakalım. Burada ne var? Aa, aynı bizim evlerimize benziyor.
Aa, bu da neymiş? Bu bir Ozmo adamı galiba. Değil mi? Ozmo. İşte silgi kafalar çıktı. Bu bir silgi kafaymış arkadaşlar.
Ay evet iyi.
Çok güzel.
Evet do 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 lo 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 lo.
Oo, bize bir arkadaş geldi. Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar, hoş bulduk. Burası neresi böyle?
Köyümüz.
Oo, köyünüz çok güzelmiş. Hadi hepiniz, ben eve gidiyorum artık.
Tamam. Bunu yiyelim mi?
Hoşça kalın.
Yiyelim anne.
Hadi hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.